Neyin peşindesin sen?
Hop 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 hop. Çocuklar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Gel bakayım buraya. Ne yapıyorsunuz? Hadi oğlum kaç tuttum. Oğlum o senin dengin mi küçücük çocuk? Ha? Hadi bakayım akıllı olun.
Sen buralara geliyorsun galiba Bekir, öyle mi?
Bazen Timur Bey. Askeri okuldan arkadaşlarla buluşup ciğer yiyoruz. Şu ileride bir Aydın Usta var.
Özgür'den haber var mı?
Biraz gecikeceğini söyledi. Timur Bey,
Hı.
konum burayı gösteriyor ama
Emin misin?
öyle.
Burası değildir.
Arayı çok açtık Timur.
Kapatırız şimdi. Merak etme.
Önce bir karnımızı doyuralım da gel. Oturun çocuklar, oturun.
Oo Abdullah. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk babacığım, nasılsın?
Allah razı olsun. Sen de iyisin inşallah.
Ben de iyiyim.
Donattık gene bugün masayı.
Baba sen ne ara hazırladın bunları, döktürmüşsün.
Hem de nasıl. Daha da geliyor. Getir oğlum.
Tamam. Babacığım benim.
Tam ağzınıza layık.
Eyvallah, ellerine sağlık.
Gel.
Hey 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 be.
Her zamanki gibi buyurun.
Öf.
Buyurun efendim.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sağ ol babacığım, baş tacısın.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Buyur.
E hadi. Yiyemiyorsun, beğenmedin mi?
Benim için fazla ağır. Ama sana afiyet olsun.
Çocukken bir kurbanla bir de bizim ağaların düğünlerinde et yerdik. Oo, oo, oo. Babam rahmetli olduktan sonra sağ olsun bizimkiler hiç ellerini çekmediler üstümüzden. Sahip çıktılar, okuttular, en kral okullara gönderdiler. O kadar yurt dışında ye, iç, gez, oku, para kazan. Ama yine de özlüyorum toprağımı. O tozlu güneşi. Buralara düşkünlüğüm ondandır belki de.
Beni terapi için mi çağırdın Abdullah?
<laughs> Ya. Terapi istesem sana mı gelirim Allah aşkına? Senin işin başından aşmış. Oğlum bakın buraya. Bir gazete mazete bir şey getirin.
Pazar yerine arkadan giriş var diye düşündüm de.
Sabah Berna ile biraz karmaşık oldu, kusura bakma.
Özgür ciğer sıcak. Al. Var devam dahasıyla gel. Soğutma soğutma al, al bunları. Soğan muğan da koy oğlum hadi. Seninki yemiyor bari sen ye.
Teşekkür ederim, halledeyim ben.
Ne şanslısın Özgür. Bak Abdullah Bey seni elleriyle besliyor. Kıymetini bil.
Madem beraber iş yapıyoruz, paylaşacağız. Ama paylaşırken de birbirimize mukayyet olacağız.
Özgür, mesela Timur'un işi zor. Bu tehdit haberleri falan. Var mı yapacağımız bir şey?
Yok. Ama sorduğun için sağ ol.
Ama bu koruma işi. Madalyada asker sokmuşsun eve. Vallahi büyük cesaret.
Abdullah, lafı dolandırma. Aklında ne varsa söyle. Belli ki bir şey senin canını sıkmış.
Estağfurullah. Aklı evde olanın işi zordur bu alemde Timur. Madem aynı sofradayız ayık olacağız. Hadi beni geçtim ama benim ortakların böyle haberler hoşuna gitmez. Hele ki bu son sevkiyat. Son dönemlerin en yüklüsü. Hiç ama hiç hata kabul etmez. Haberin ola.
Abdullah, sana açık söyleyeyim. Senin ve seninkilerin ne düşündüğüyle ilgilenmiyorum. Benim aklım tek şekilde çalışır. Neden ve sonuç. Geçen sevkiyatta bir problem olmadı örneğin. Neden? Çünkü ben hata yapmam. Bu demek oluyor ki bir sonraki sevkiyatta da problem olmayacak. Ben bunun dışında bir sonuç göremiyorum. Sen görebiliyor musun Özgür? Başka bir şey?
<laughs> Ben sana ciğer yedirmeye çalışıyorum. Sen bu sabah yürek giyip gelmişsin buraya. <laughs>
Eğer başka bir endişen yoksa ya da garsonlarla hazırladığın başka bir sürprizin, biz artık kalkalım.
Var. Şöyle eşli meşli hep beraber yemek yiyelim senin evinde. Hem artık biz bir aile sayılırız. Şu meşhur korumayı da bir yakından göreyim ben.
Hay hay. İstediğin zaman. Vaktini konuşuruz. Sana afiyet olsun.
Afiyet olsun.